Markanın hesabısını kim istemez aradığını bulacak Türkiye'de herkes. Burada çeşitler hiç bitmez, uygun fiyat hiç bitmez, alışverişin aşkı değişmez, ayrıt bir harca harca bitmez. Burada çeşitler hiç bitmez, uygun fiyat hiç bitmez, ayrıt bir harca harca bitmez, ayrıt bir harca harca bitmez çeşitler hiç bitmez Uygun fiyat hiç bitmez Alışverişin aşıkı değişmez a bir harca harca bitmez Burada çeşitler hiç bitmez Uygun fiyat hiç bitmez a bir harca harca bitmez a bir harca harca bitmez Türkiye'de herkes Burada çeşitler hiç bitmez Uygun fiyat hiç bitmez Alışverişin aşıkı değişmez A101 harca harca bitmez Burada çeşitler hiç bitmez Uygun fiyat hiç bitmez A101 harca harca bitmez A101 harca harca bitmez Burada çeşitler hiç bitmez. Alışverişin aşıkı değişmez A bir harca harca bitmez Burada çeşitler hiç bitmez Uygun fiyat hiç bitmez A bir harca harca bitmez A bir harca harca bitmez Markanın hesap kim? Aşk değişin, aşık değişmez. a bir harca harca bitmez. Burada çeşitler.